Herkese selamlar. Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere geç kaldık dediğiniz bakla tohumu nasıl ekilir, nasıl e, çimlendirilir bundan bahsedeceğiz. Yanlış duymadınız. Baklayı Şubat ayında şu anda ekimini yapacağız ve bundan e, hasata kadar olan süreci sizlerle hem paylaşacağız hem de bu baklalardan tohum alacağız. Bunu sizlere göstereceğiz. Bakla tohumlarımızı bu şekilde bir e, pet şişe içerisinde saklıyoruz biz. Sizler de bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. E, biliyorsunuz ki baklagil e, böcekleri epey bir sorun. Birçok kişi bundan e, müzdarip. Bunun için ne diyoruz? İçerisine biraz tuz, bir de defne yaprağı bırakırsanız bu şekilde şişelerin içerisinde ağzını güzelce kapattığınızda hava almayacak şekilde bu e, baklagil tohumlarını muhafaza edebilirsiniz. İkinci yöntemse e, dolapta, buzdolabında, sebzeli kısmında bu tohumlarınızı saklayabilirsiniz. E, bakla tohumu nasıl çimlendirilir, nasıl ekilir? Şimdi size bunu göstereceğiz. Öncesinde e, bahsetmek istediğim e, küçük bir bilgi var. E, arkadaşlar biliyorsunuz ki ülkemizin birçok yerinde Ekim-Kasım aylarında ekildiğini biliyoruz. E, biz bunu e, sadece tek bir döneme e, bırakmak yerine üç dönemde ekimini yapıyoruz. Uzun bir hasat dönemi sizlere sunacağız. Şubat ayında kırk beş gün sonra da Mart ayının sonuna doğru e, tekrar ikinci bir bakla tohumu ekimi gerçekleştireceğiz. Bunların durumlarını sizlere göstereceğiz. Instagram hesabımızda sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Evet, bakla tohumunun ekildiğini şimdi göstereceğim. Bakla tohumu biliyorsunuz ki iri tohumlar. Bunun için ekstra bir toprak yapmaya gerek yok. Fide hazırlama e, toprağımızı biliyorsunuz ki göstermiştik daha önce. Şöyle bakın burada var. Bu şekilde e, bunu kullanmayacağız. Neden bunu kullanmayacağız? Çünkü bu tohumlar güçlü ve iri olduğu için e, bunu kullanamayız. Çünkü bu çok alan kaplıyor ve çok fazla e, toprak kullanmamız gerekiyor. Bunun için bu e, maliyetli olduğu için bunu kullanmayacağız. Sadece kapak toprağı olarak üzerine kapatmak için kullanacağım. Nemini korusun diye üzerinde bir kapak toprağını yerleştireceğiz. Şimdi buradaki viyolü göstereyim. Bu viyol kırk sekizlik viyol. Çünkü tohumlar iri olduğu için iri gözlü viyol seçiyoruz. Bunu içerisini dediğim gibi maliyetli olduğu için bu hazırlamış olduğumuz torperlit içerisine değil de e, bahçenizde bulunan topraklardan içerisine yanmış hayvan gübresini ekleyip karıştırarak içi, bunun içine ekim yapabilirsiniz. Biz de buraya toprağımızı hazırladık. Sadece torperlit olan e, toprağımızı üzerine kapak toprağı olarak yerleştireceğiz. Şimdi hemen toprağımızı viyol içerisine yerleştirelim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bakla tohumlarını viyolemize yerleştirdik. Üzerini kapatacağız. Fide toprağı nasıl hazırlanır isimli videodaki hazırlamış olduğumuz bu e, torf perlit. Ekolojik Kent Bahçesi takipçilerimiz, görmüş olduğunuz gibi tohumdan yetiştirmiş olduğumuz baklalarımız artık e, dışarıya taşınabilir. Bugün yedi Mart iki bin yirmi bir tarihindeyiz. Dün son cemre toprağa düştü ama bugünlerde epey hava soğuk gittiği için bir hafta kadar e, erteleyeceğiz bu işlemi. Sizlere bundan sonraki aşamada fidelerin dış ortama taşınması, nasıl bir ekim yapıyoruz, sıra üzeri kaç, sıra arası mesafe kaç olacak, gübreleme işlemi ve zararlarla mücadele konusunda birçok konuyu değineceğiz. Bunları sizlere anlatacağız.